Kartallar, yüzyıllardır insanların hayranlıkla izlediği ve pek çok kültürde güç, özgürlük ve cesaretin sembolü olmuş yırtıcı kuşlardır. Dünyanın pek çok bölgesinde yaşayan bu muhteşem canlılar hem görünümleri hem de avcılık yetenekleriyle doğanın en etkileyici yırtıcı kuş türlerinden biridir. Kartalların kanat açıklıkları türüne göre değişmekle birlikte iki ila üç metreye kadar ulaşabilir. Bu geniş kanatlar onlara havada süzülme ve uzun mesafeleri yorulmadan kat etme imkanı sağlar. Güçlü kaslara sahip kanatları sayesinde saatlerce havada kalabilir, yüksek irtifalarda avlarını gözleyebilirler. Gözleri insan gözünden yaklaşık dört ila beş kat daha keskin görür. Bu olağanüstü görüş yeteneği sayesinde kilometrelerce uzaktan bile en küçük bir hareketi fark edebilirler. Avlarını tespit ettiklerinde saatte üç yüz kilometreye varan hızlarla dalış yaparak hedeflerine ulaşırlar. Bu hız onları dünyadaki en hızlı avcı kuşlardan biri yapar. Kartallar genellikle yalnız yaşar ve avlanırlar. Av menüleri geniştir. Balık, küçük memeliler, sürüngenler, hatta diğer kuşlar onların besinleri arasında yer alır. Deniz kartalları balık avcılığında ustalaşmışken, kaya kartalları daha çok kara hayvanlarını hedef alır. Yaşam süreleri doğada yirmi ila otuz yıl arasında değişebilir. Ancak bazı türler uygun koşullarda ve insan bakımında kırk yıla kadar yaşayabilir. Kartallar ömürlerinin çoğunu aynı eşle geçirirler. Eşlerine sadıktırlar ve her yıl aynı yuvayı onarıp kullanırlar. Yuvaları genellikle yüksek ağaçların tepesinde veya sarp kayalıkların güvenli bölgelerinde bulunur. Kartal yavruları anne ve babaları tarafından özenle beslenir. Yavrular uçma yeteneği kazanana kadar birkaç ay boyunca tamamen ebeveynlerine bağımlıdır. İlginçtir ki bazı kartal türlerinde yavru sayısı genellikle bir veya ikidir ve daha zayıf olan yavru hayatta kalamayabilir. Bu durum doğanın acımasız ama dengeli döngüsünün bir parçasıdır. Kartallar birçok ülkede ve bayrakta özgürlüğün sembolü olarak yer almıştır. Antik Roma'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne, hatta Orta Asya, Bozkır kültürlerine kadar pek çok medeniyet kartalı güç ve bağımsızlık simgesi olarak kullanmıştır. Ancak kartal nüfusları geçmişte avcılık, yaşam alanlarının yok olması ve zehirli maddeler yüzünden ciddi şekilde azalmıştır. Neyse ki günümüzde pek çok ülkede koruma altına alınmış ve sayıları yavaş yavaş artmaya başlamıştır.
Sonuç olarak kartallar sadece etkileyici bir yırtıcı kuş değil, aynı zamanda doğanın dengesinin korunmasında önemli bir role sahip muhteşem canlılardır. Gökyüzünde süzülen bu asil kuşları görmek bize hem doğanın büyüklüğünü hem de özgürlüğün değerini hatırlatır.